Biz bugün nişanlanıyoruz.
Damadın mutluluğuna bakar mısın? Merhabalar. Merhaba.
Tuz mu? Yazık şey yapmıyor, çok dökmüyor.
Gariban işin ne olacak hocam?
Köpük ya.
Çok lezzetli.
Allah emri peygamberin kavliyle.
Biz bugün nişanlanıyoruz.
Hmm.
3 gün sonra evleniyoruz. <laughs>
Ne kadar hızlısınız. Biz bir sene beklemiştik.
Biz fotoğraf çekimimiz vardı sabah ve oradan direkt nişan yerine geldik. Ama ondan önce bir şeyler yiyelim diyorduk. Deniz de kebapçıya gidiyoruz zannetmiş.
Evet.
Evet ama bizim nişanımız kebapçıda. <laughs> Ay bayıldım. Ayliz organizasyon size aşığım. Çok tatlısınız. Çok güzel bir iş yapmışlar. Hiç kimse yoktu. Bakın hiç kimse yoktu. Geldiler mekanda. Kurdular ve gittiler. Fotoğraf çekimindeydim. Hiçbir haberim bile yoktu. Ama her şey mükemmel olmuş. Yani gerçekten böyle gözüm kapalı emanet ettim ve mükemmel olmuş ya.
Çiçeklerin renkleri çok
Mükemmel, mükemmel, mükemmel olmuş. Çıldıracağım şimdi. Aşırı beğendim. Çok güzel ya.
Renkleri sen mi seçtin?
Evet, bu dekorun şeyiydi. Çiçekleri biz koyduk şeyle, evet.
Çiçekleri çok beğendim renklerini.
Değil mi? Tam benim kıyafetime falan uygun.
Evet. Ve çok güzel duruyorlar çiçekler.
Peki yazımızın güzelliği?
Çok güzel renk tonlar falan çok hoş.
Ay, şurada aslında AJ var. Bunları kaldırıp sonra orada fotoğraf çekersek diye da.
Çok güzel.
Ay.
Sehpaya bayıldım, çok tatlı.
Ay.
<laughs> Çok kibar.
Şşt, ben nişanlanıyorum ha. Şşt, ben nişanlanıyorum.
Ben oturacağım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, senin kocan bence şu an yemek yemeye gitti.
<laughs> Ben nişanlı. Aç aç, evet, 2 gün sonra ben evleniyorum diyor.
Heyecan var mı Aylin? Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim bakalım. Deniz beni götür. Evet, sen de kalırsa iyi olur. Hadi gidelim.
Gidelim.
Heyecanlıyım.
Her şey güzel olacak.
İnşallah. Bozmak istemiyorum makyajını. Ağlarım
Şey neydi? Eke, teke, teke değil ki.
Konuşmaya çalışıyorum.
O neydi?
Ne anlatıyor acaba?
Neydi?
그 şey angel neydi?
Melek.
Melek gibisin.
Bak kanatlar da var.
Melek gibisin.
Öbür elinle tutmak. Biraz daha aşağıda kalsın. Aynen, ayakları tam tersi yapsak. Evet, bu da.
Bundan daha mı?
Evet, 1, 2, 3. Şimdi birbirinize doğru işler. Şimdi bana doğru. Ne çekelim gerek yok. Olmaz. Bir de boydan alacağım şimdi.
Benim var ya 24 saat ben 24 saat poz veririm.
Sonra ben.
Bakacağım. Şimdi senden istediğim elin yine aşağıda kalsın. Bu sefer hiç bozma. Şimdi bak bana doğru. Elleri alıyorum. Damadın mutluluğuna bakar mısın? <laughs> Evet, bakışları birbirinize çevirin şimdi güzellikler. Evet. 2, 3, şimdi döndün. Tekrar açıldın lütfen. Süper. Tekrar aşağıya düşür bakışını. Bakışını aşağıda. Evet, evet.
Hayır ya.
Merhabalar. Aynen bana doğru bakar. Çiçeğini biraz aşağıdan. Aynen döküyorsun şimdi bir tane. <laughs> Dök şimdi. Şimdi bir kere daha dökeceksin. Bekle.
Siyah.
Ya musluktan koy.
Varmış.
Al al buradan bak.
Koyuver musluktan kız.
Kız koyamam mısın? Nasıl koyayım?
Ha, gerçekten yapılacak mı o?
Onu içiririz içeri.
Bunu şunun içine dökeceğim. Şey yapılacak işte.
Ha.
Tamam. İçine döküyorsun. Dök şimdi. Ben biraz kısa. Dur ben bir görüntü fotoğraf alayım.
Aylin'e sesleniyorlar.
Seslenebilirler şu anda önemli bir şey yok.
Haydi biraz yavaş. Çok az yavaş.
Bunların hepsi fake. Damadın fincanı burada mı? Ne?
Evet burada.
Hı hı.
Damadın.
Evet, evet, evet.
Ha burada. Burada. Damadın fincanı buradaymış.
Bu Aylin damadın kahvesini burada mı yapıyorsun? Evet ablacığım, şu an yapıyoruz ama içi nasıl oluyor bilemiyorum. Sadece yapıyoruz.
Tuz?
Tuz mu? Ama
Normal gerekirse cezvenin içine dökersin.
Yazık şey yapmıyorum çok dökmüyorum.
Tamam mı?
Bir tık daha alabilir miyim? Arkaya. Tamam.
Biraz tamam mısın? <laughs> Ben de.
Dökebilirsin. Evet, dökebilirsin. Dök dök dök, tamamını dök. Gariban işi ne olur çocuğa.
Köpük yok. Kahve yok.
Tamam, bir şey olmaz.
Kahve içinde. Yeni kahve yaptıralım.
Bunu çekmem lazım. Ne yapıyorsun Aylin? Yakalandın.
Kahve olmadı. Çaktırmayın.
Diğerlerinden alırız köpüğü.
Hiç yok Sevap, yarısı var kahvenin.
Ama biraz acıyın çocuğa. Tamam, yok yok, dökün, dökün gitsin, dökün.
Tamam.
Başka bir kişi mi? Bence ufaktan herkes az az azar azar dökebilir.
Bir dakika. Sevgiye bak ya. Gönder gönder. Kinli misin acaba? Eyvah. Sen de tamam yeter. Yeter ya. Yazık çocuğa. Evet tamam yeter. Hop. Tamam.
Neyse kamu belgeli biz bir şey yapmadık Esra.
Tamam, şimdi hep beraber bir de fotoğraf alayım sizi. Hanımefendi de gelsin.
Ailemin elinden kahveyi
Bakın beraber bana doğru. Süper. Evet, gelebilirsiniz. Arkadaki önde de var. Bak, biraz geriden gelsin.
Vardır vardır.
Ya öğrenci bizden çalışıyor.
Tansiyon düşmesin.
Daha yüksek seslen işte. Beğendin mi?
Çok lezzetli.
Öncelikle böyle bir akşama organize ettiğiniz için, bizleri davet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Sebebi ziyaretimize gelmek istiyorum. Gençler tanışmışlar, anlaşmışlar, birbirlerini sevmişler.
Bizi de buraya uygun gördüler bu görev için. Bu saatten sonra bize düşen birlikte çizecekleri yolda bu işi bir resmiyete dökmektir. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımızı Aylin'i, oğlumuz Deniz'i isteriz.
Tabii Allah'ın emri başımızın üstündedir. Ben de Allah'ın emrini yerine getirmek için kayınpederimi vekaletimi ona vermek istiyorum.
Sağ olasın.
Müsaadenle baba. O da senin bir evladındır.
Kızına oğlanın gönlü olduktan sonra bu bir Allah'ın emridir. Buna hiç kimse yok diyemez. Allah sonuna kadar, başa kadar hayırlı etsin, mutlu etsin.
Arkadaşlarım gene ben geldim. <laughs> Gene ben ve gelecekten geldim. Aslında bu sefer gelmek istemiyordum. Gerçekten istemiyordum. Yani bu video böyle çok kendi halinde bitsin istiyordum. Ama küçük bir pürüz çıkmış. Videom yüzük takım anımızdan itibaren sessizleşmiş. Kuzenim ve arkadaşım artık o an kim çekiyorsa yanlışlıkla sanırım bunu bir düğmesi var, ayarını değiştirdiniz. Tam tam üstünde. Onunla basınca biliyorsunuz ki ben de bu hatayı çok <laughs> fazla yaptım. Video sessiz moda geçiyor. Ben bunu aslında kına günü hazırlık bittikten sonra fark ettim. Dedim ki aa bu video burada şu an sessiz. Acaba ne zamandan itibaren dedim. Yüzük takılma anından itibarenmiş. <laughs> O yüzden ondan sonrasını çok fazla bir şey koyamadım. Çünkü gerçekten yani şey yoktu böyle. Ama etmem gereken iki küçük teşekkür var. O gün benim için çok özel ve çok güzel bir gündü yani. Ama en başta da sabah da ayrı bir çekimimiz olduğu için bizim için çok yorucu ve birçok duyguyu bir arada yaşadığımız bir gündü. Ama ben gözüm kapalı şekilde gerçekten organizasyonu, Ayliz organizasyonu teslim ettim ve bana en son hani bir bakın nasıl oldu, beğendiğiniz bir şey var mı falan dediğinde bile mesajı bir saat sonra falan gördüm. Yani o kadar ki çekimdeyken yok ya onlar en güzelini zaten yapar deyip bıraktığım bir iş oldu ki beni biliyorsunuz ben böyle şeyleri çok nadir bırakırım ama Kübra Hanım'la o süreçteki o konuştuğumuz o enerji o kadar güzel almıştım ki Ona teslim edebileceğimi biliyordum yani ve gerçekten de öyle oldu. Çok mutlu olduğum bir gündü yani ve tabii ki Bayram Oral'a teşekkür etmem gerekiyor çünkü bana harika anılar verdi. Onun sayesinde yıllar yıllar sonra da bakıp bakıp hatırlayacağımız anılarımız oldu. Benim için güzel bir gündü. Bununla ilgili ne söylemem gerekiyor bilmiyorum. Heyecanım zaten ortak olduğunuza inanıyorum. Öyleydi işte. Çok özel bir gün. Ya herkes için tabii ki de bugün çok özeldir ama ben bu kadar heyecanlanacağımı gerçekten hiç tahmin etmemiştim. Yani normal şey gerçekten isteyecek. Zaten benim 2 gün sonra düğünüm var falan. Böyle çok rahat bir kafadaydım ama hiç öyle olmuyormuş. Böyle o an sizin yanınızda olan insanlar o kadar önemli ki. Yani Kübra Hanım'ın yaptığı o arka fona gerçekten o kadar çok güvendim ki. Yani o beni çok çok mutlu etti. Bayram Bey enerjisi beni hiç düşürmedi. Bu benim için çok önemliydi ve arkadaşlarım, kuzenlerim o an herkes böyle gözümün içine bakıp Aylin bir şey mi istiyorsun? Aylin falan diye baktıklarında o kadar hem mutlu oldum hem de böyle gururlandım ki size bunu anlatamam yani. Çok güzel insanlar biriktirdiğimi bir kez daha anladım. Ve çok mutlu oldum. İyi ki benim yanımdaydınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. O zaman bu videoda buraya kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.